Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Mimarlık Sohbetleri programının bugünkü konuğu Yalın Mimarlık kurucusu Ömer Selçuk Baz. İsterseniz hemen başlayalım. Ömer Selçuk Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle bizi ofisinize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Açıkçası ben kariyerinizle başlamak istiyorum. İlham verici bir kariyeriniz var. Mesela mimarlık kariyerinize yarışmalarla başlıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Bursa Şube Binası ile birincilik kazanıyorsunuz. Ve bir bakıma bu hayatınızı başka bir yöne doğru eviriyor. 2005 yılında Türkiye'ye dönüyorsunuz. Ve ondan sonraki süreçte de yarışmalarda ya rakipleriyle mücadele eden bir yarışmacı ya da yarışmacıları değerlendiren bir jüri üyesi olarak oturuyorsunuz. Bu noktada ödüller ve yarışmalarla alakalı ne söyleyebilirsiniz? Bu bir mimarlık yapma biçimi midir?
Ya bu belki adı ve onun zihnimizdeki çınlamasıyla başlıyor. Bu bir yarışma diyoruz ona. Aslında yarıştığın şey bence başkaları değil de yani kendini geliştirdiğin ve kendini bulmaya çalıştığın bir süreç.
Hı hı.
Bir proje yapma biçimi en ideali mi? Birçok açıdan tartışılabilir. Neden? Çünkü yarışma aslında işverenle ilişkiyi belirli düzeylerde sterilize eden bir sistem. Yani önünüzde bir şartname var, bir metin var. İşverenle doğrudan ilişki kuramıyorsunuz. O metnin çerçevesi içerisinde alanla, problemle ne düzeyde bir ilişki kurarsanız onu bir dokümana tahvil ediyorsunuz ve o da sizin şahsınızdan bağımsız olarak bir jüri tarafından, bir idare tarafından değerlendirilir. Bu bir proje yapma biçimi.
Hı hı.
Bence zaafları var ve iyi yanları var. İyi yanı tamamen öznesinden bağımsız nitelik üzerinden gelişiyor olması. Bu zaten yarışmanın en eşitlikçi düzlemi. Ama öte yandan da mimarlık yapmanın kaçınılmaz belirleyici unsurlarından bir tanesi olan işvereninle temas, alanla onun interaksiyonu üzerinden bir işi, bir mekanı geliştirme bölümünü büyük ölçüde kesiyor. Dolayısıyla şey diyemeyiz yani bu çok iyi bir şey ya da çok kötü.
Hı hı.
Kendi içinde bunun farklı tonları var diyebiliriz. Yarışmayla yapı yapmak biraz daha farklı bir şey ama başka bir bağlama oturuyor. Çünkü o zaman büyük bir şey üzerinden, seçki üzerinden o pozisyona gelmiş olduğunuz için bir kere yani tasarımın o anki geldiği nokta çok fazla sorgulanmıyor. Dolayısıyla onun uygulamaya doğru giden süreci gidiyorsa eğer biraz daha açık bir süreç olabiliyor. Öyle bir şey olabilir. Yarışmanın avantajı olabilir.
Hı hı. Peki zaafları neler?
Zaafları işte bu özellikle İşverenle iletişimin kurulduğu o ilişki düzlemini tamamen, neredeyse tamamen yok ediyor olması. Çünkü sonuçta idare adına bir jüri bu görevi üstleniyor. Ve o jüriyle iletişim kurabildiğiniz tek an soru cevap diye tuhaf bir an. Ne kadar anlamı var, ne kadar anlamı yok tartışılır. Dolayısıyla ya şöyle olabilir, yani bu bariyer aşılmak üzere bir proje yapılabilir. Mesela bir küçük, ben bu kritiği bir proje referansı olarak aldığımız bir iş, bizim Olivelo diye bir projemiz var. Mesela İzmir Belediyesi'nin açtığı bir yarışma. Ve şu anda geçen hafta itibariyle bir sözleşme imzalayıp uygulama sürecine başladık. Böyle yarım milyon metrekarelik bir zeytinlik alanı.
Müthiş.
Projenin bir yarışma projesi ve demin söylediğim bütün zaafları içinde barındırıyor. Ama projeyi yapma biçimimiz şöyle bizim. Mesela alana gidiyoruz defalarca. Alanı tahlil ediyoruz. İşte böyle 10 küsür bin tane zeytin ağacı var. Zeytin ağaçlarını fotoğraflıyoruz ve öyle bir pafta yapıyoruz ki jüriyle iletişimimi o anlamda kuramasam bile o paftaya bakanlar bizim alanda ne kadar seyahat ettiğimizi, nelere baktığımızı, neyi gördüğümüzü, yani bir tasarım yapmaktan çok alanı anlamak üzerine derinleşmenin bir kodu olarak projeyi sunmak. Yani mesela işte 40 küsür zeytin ağacını kodlayıp işte eli yüzü şöyle görünen zeytin ağacı, dalları şöyle dönen zeytin ağacı deyip harita üzerinde numaralandırmak ve esasında tasarımcının böyle bir alanda bu coğrafya ile temasının çok belirleyici olduğuna dair ipucunu vermek. Neredeyse hiç görseli olmayan bir proje ama bu haritaya bakan bir jüri o zaman sizin gerçekten alanla, bölgeyle, coğrafyayla temas yüzeyinizin ve onun heyecanının getireceği şeyi, içeriğin ne olacağına dair bir fikir sahibi olabiliyor. Dolayısıyla bu bambaşka bir yapma biçimine dönüşebilir. Bu da bir çeşit bence hafiften bir yarışma kritiği de olabilir.
Projelerinize baktığımızda malzeme ve yapım tekniği ile proje konusu ve yeri bağlamında hep farklılıklar görüyoruz. Örneğin son katıldığınız yarışma olan SCADA'da ikincilik aldınız. Burada kule binayı üretmek için yapı taşlarını toprağa işleyerek blok olarak elde edip kendi toprağıyla oluşan boşluğa yine o malzemeyle üretilmiş kuleyi oluşturuyorsunuz. Yani bir anlamda aslında bir ezber bozuyorsunuz. Bu alışılmışın dışında olan bağlamsal yaklaşımları işverenler nasıl karşılıyor? Ne tür tepkiler alıyorsunuz?
Şöyle, o soruya cevap vermeden onun gelişiyle ilgili bir şey. Aslında ezber bozmak değil de zaten alanda olan bir bilgiyi anlamaya ve kavramaya yönelik bir şey bu.
Tabii ki.
Yani ben şöyle bakıyorum. Bu bir şey, yani böyle böyle başlayıp böyle gelişmiyor. Adım adım devam eden bir şey.
Bir konu şu, baştan bir fikre sahip olmamak bu işlerle ilgili. Yani o baştan bir fikre sahip olmak yerine hakikaten yani mümkün olduğu kadar derin bir anlama sürecini yaşamak. Yani mesela şöyle bir şey, bu bahsettiğiniz proje için Konya Karapınar, yani sanki hiçbir şeyin içinde bir yermiş gibi ama o kadar çok şey var ki yani büyük bir Konya Ovası, yani neredeyse bir çöl.
Hı hı.
Devasa bir arazi, bir güneş enerji santrali. Ve yerine gittiğiniz zaman geçtiğiniz coğrafyada onlarca köy var. Hepsi neredeyse istisnasız kerpiçle yapılmış. Yani toprak müthiş bir yapı malzemesi bölgede. Ama mesela toprağın sıkıştırılmış rammed earth versiyonları değil.
Hı hı.
O coğrafyaya ait olan böyle bir çeşit şey var. Bir kerpiç. Neden bunu kullanıp duruyorlar? Çünkü çok verimli bir malzeme ve çok ekonomik, ekolojik olduğu için değil.
Hı hı.
Gerçekten ekonomik ve yani o tip bir çöl coğrafyasında bulunabilecek en makul, en sürdürülebilir. Çünkü toprak bir dam yapıyor.
Hı hı.
Toprak dam, yani bilirsiniz sıkıştırılan bir malzemedir ve onu her yıl tekrar aktarması gerekiyor.
Hı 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 hı.
Aktaracağı malzeme hemen yanındaki. Yani dolayısıyla aslında bu fikir hiç de öyle yeni bir şey değil. Yani orada olan bir şey. Sadece nasıl baktığınız kritik bence burada. Bizim yaptığımız şey şu. Biz alandan sahaya ilk gittiğimiz zaman bir miktar toprak aldık.
Hı hı.
Ve o toprakla başka bloklar geliştirmeye başladık. Yani geleneksel kerpiç değil.
Hı hı.
Ona yakınsayan, onun fikrinden türeyen bir şey bulmaya çalıştık. Bir malzeme kompozisyonu. Bu da yeni bir şey değil. Yani bizim coğrafyamızda işte Ruhi Kafesçioğlu'nun, İTÜ'nün, farklı okulların, şimdi yeni gençlerin de geliştirdiği teknikler. Bununla mesela bu bloklar 1/50 ölçekte. Bununla böyle bir kısım bloklar üretmekti bizim fikrimiz.
Hı hı.
Ve bloklarla bir duvar örgüsü yapmaktı.
Hı hı.
Ve bu duvar örgüsüyle de bir kule üretmekti. Bütün bunlar üst üste geldiği zaman sizin sorunuza doğru yaklaşayım. Yani tabii ki biraz şaşkınlıkla karşılandı bizim yaptığımız iş. Yani böyle uçsuz bucaksız 12 kilometre uzunluğunda bir arazi. Onun içinde bir yönetim yapısı, kendi çukurunu açan bir makine ve o çukurdan kendi yapı malzemesi, kendi kendini yapan bir yapı fikri. Aslında bence çok basit bir fikir. Yani o kadar karmaşık değil. Ama tabii ki şöyle bir şey var bunun içerisinde. Yani bir arge var. Bu toprak bloğu geliştireceksin, işte onu alacaksın, böyle bir makine yapacaksın, o makineden bunu üreteceksin falan. Yani böyle bir hakikaten grif bir şey süreci, yapma süreci. Dolayısıyla her ne kadar Bazı böyle büyük kontrastlar içeriyor olsa da yani işveren aslında çok bunu biraz coşkuyla karşıladı diyebilirim.
Hı hı.
Ama tabii ki yani bunu yapmak için çok büyük bir şey gerekir. Büyük bir cesaret lazım. Yani bence bu proje için tırnak içinde overbrief dediğimiz yani problem tanımını aşan bir önerme.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani o deminki soruyla bağlayabiliriz. Yani bu yarışmak değil. Yani bunları kazanmak için yapmak var.
Hı hı.
Bir de aslında kendi tekamül sürecinin devamı olarak yapmak var. Bence ikincisi daha iyi. Yani kazanmak bir önemi yok yani herhangi bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bu mesela benim için şey değil. Bitmiş bir şey değil. Yani burada bizim ürettiğimiz bilgi daha sonra kullanacağımız bir şey. Yani ben bu projelerin hiçbirisine tek başına birer başlayan ve biten bir şey olarak bakmıyorum.
Hı hı.
Bunlar devam eden bir düşünme sürecinin ayrılmaz parçaları.
Hı hı.
Bu projede aslında toprakla yapı yapma, toprak blokla yapı yapma ve onun teknolojisini geliştirmek için daha sonra mutlaka hatırlayacağımız süreçler.
Hı hı. Bir de müzeler konusuna değinmek istiyorum açıkçası. Projeleriniz arasında birçok müze yer alıyor. Örneğin Kapadokya Bölge Müzesi, keza Zonguldak'taki müze. Burada yapım teknikleri, farklı yapım teknikleri kullanıyorsunuz. Bu noktada su yalıtımı ne kadar belirleyici oluyor ya da ne kadar zorlayıcı oluyor sizin için?
Evet. Bu mesela Kapadokya üzerinden belki açabilir. Bu tip yapılar ve Zonguldak da biraz öyle. Demin bahsettiğimiz bu Karapınar'daki SCADA yapısı da bunlar gövde yapılar.
Hı hı.
Yani şöyle değiller. Bu yapılar kaplanmıyorlar.
Hı hı.
Kendi blok etkileriyle kurulan, dolayısıyla bir neredeyse tasarlanmış bir cepheleri de olmayan yapılar. Yani o yapı malzemesi konuyor yerine ve dolayısıyla bir içi ve bir dışı var. Ama yani bunun kesitini çizerseniz sadece iki tane çizgiden ibaret. Bir dış ve bir iç. Yani arkaik zamanlara ait bir şeyden, bir toplam bir kalınlıktan bahsediyoruz. Mesela işte Kapadokya'daki kaya. Mesela böyle bir blok bu.
Hı hı.
İçinde büyük bir şey var. Hali hazırda yapılmış bir oyuntu var. Bu oyuntu geliştirilerek bir müzeye çevriliyor. Ama yani şeyde baktığınız zaman, kayanın kendisine baktığınız zaman kesitte aşağı yukarı böyle bir 10 küsür metrelik bir kalınlıktan bahsediyoruz. Yani dolayısıyla ve bunu şey gibi de düşün. Yani bu gerçekten topografyanın devamı bir yüzey, süreklilik.
Hı hı.
Taş ocağı olduğu için kenarından taş, kaya alınmak suretiyle bu geometriye doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla su bu tip yapılar için, bunun gibi bir şey için mesela neredeyse hiçbir sorun değil.
Hı hı.
Yani çünkü kaya kitlesinin kendisi bir çeşit coğrafi örtü. Ve belki de şöyle söyleyeyim, hani bu yeşil çatılarla alakalı birçok mimar gibi ben de çok şeyim, hevesliyim. Ve bunu aynı zamanda çok sürdürülebilir de buluyorum. Bazı kullanma biçimleri açısından. Bence görüp görebileceğiniz en iyi yeşil çatı bu.
Hı hı.
Yani kayanın tozlaşması ve onun üzerinde ürettiği neredeyse coğrafyanın birebir devamı olan bir peyzaj. Ki kendisi zaten coğrafyanın devamı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bence çok ilginç bir şey. Mesela birkaç küçük şey vereyim bununla ilgili, örnek vereyim.
Tabii.
Mesela bu yapı su almıyor hali hazırda. Yani içine herhangi bir şekilde su girmiyor. Ama biz projeye başladığımız zaman işte bu çok ilginç bir ezber anı. Mesela mekanik proje ekibiyle şöyle şeyler tartışıyoruz. Yani aşağı yukarı bir 5-6 yıl öncesini anımsıyorum. Diyor ki bu toprak katmanını belirli bir kota kadar sıyıralım.
Hı hı.
Bunun üzerine böyle hakikaten devamlı sürekli bir membranla bir su yalıtımı yapalım.
Hı hı.
Sonra toprağa yeniden serelim. Ve dolayısıyla böyle bir su izolasyonu olan hakikaten bir akıl tutulması değil mi? Yani bu şöyle bir şey bence. Yani bu bildiğin, ezberlediğin, öğrendiğin bir şeyi buraya adapte etmek. Mesela bu bir seçenek. İkinci bir seçenek ama şöyle oluyor yani. Haliyle bunun üzerine gelen yağmur bunun kenarlarından aşağıya iniyor ve bunun bazı kot ilişkilerinin uygun olduğu yerlerde bazı cephe dereleri oluşturuyor.
Hı hı.
İkinci seçenek şu. Bunu büyük tepkiyle karşılayınca biz yani ne yapıyorsun yani Mehmetciğim, yani böyle bir şey olabilir mi? Hakikaten bir bak araziye deyince o bu sefer revize ediyor. Diyor ki ya öyle değil de şu olabilir mi? Etrafına devam eden bir tane hendek kazsak.
Hı.
Bir çeşit drenaj borusunu bunun içine yatırsak. Ve tekrar peyzajı bunun içine gömsek ve dolayısıyla bu suyu peki nereye götürüyoruz suyu? Tekrar indiriyoruz. Yani ikinci deneme de saçma. Yani sonunda yaptığımız şey şu oldu bizim. Ne yaptık biz?
Hı hı.
Şunu yaptık. Suyun eğimle ilgili doğru düzgün gittiği, zaten hali hazırda devam ettiği alanlarda cephede küçük yarıklar yarattık.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çamurlu suyun devamında cepheye tutunarak gideceği yeri kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bu kadar yaptığımız şey. Yani bunun kısacası yaptığımız iş aslında bunun kendi suyuna, kendi akma düzlemine, kendi doğasına uygun küçük bir adaptasyon, neredeyse görünmez bir adaptasyon ya. Yani şu bence çok önemli bir şey. <clears throat> Tasarlayan insanlar ve mühendisler için. Yani yaptığı şeyin tam olarak nerede durduğunu ve neye sebep olacağına dair çok gelişmiş bir fikre sahip olması gerekiyor bu insanların.
Hı hı.
Çoğunlukla öyle değiliz ama.
Maalesef. <laughs> Tabii müzeler demişken bir de Troya'yı dinlemek istiyoruz açıkçası. Biliyorsunuz Troya Müzesi ülkemiz için olduğu kadar Onduline olarak bizim için de çok özel bir müze. Çok ayrı bir yerde duruyor. Troya Müzesi'ni 2015 yılında Türkiye'de gerçekleşen ve konuşmacı olarak katıldığınız 4. Uluslararası Yeşil Çatı Kongresi'nde hikayesiyle birlikte anlatmıştınız. Fakat bu kez de yarışma sürecini de içine katarak süreci bizimle paylaşır mısınız?
İşte biliyorsunuz bir yarışma projesi. Aslında deminki tarif ettiğimiz o yarışmalara dair olan bütün olumlu olumsuz katkılarıyla beraber 2011 yılında kazanıyoruz yarışmayı. 2013 yılında projeler tamamlanıyor. 2013-2018 aşağı yukarı 5 yıl boyunca uygulama devam ediyor. Yani Troya'nın bence şeyi, hikayesi yani çok ilginç bir uygarlık var. Esasen yani çağdaşı Anadolu kentlerinden çok da önde bir yer değil Troya. Yani onun gibi onlarca gelişmiş uygarlıktan bahsedebiliriz. Ama Troya'nın hikayesi bence Homer'in İlyada'sının yani neredeyse uygarlık tarihinin yazılı ilk gelişmiş metni ve Batı coğrafyasının da kültürel olarak kendini mesnetlediği yer. Dolayısıyla böyle çok farklı bir kendi coğrafi karakterinin ve kapasitesinin üzerinde bir öneme haiz. Dolayısıyla buraya bir yapı yapmak her şekilde çok böyle zorlu bir süreç. Yani ne yapsan olmuyor açıkçası. Dolayısıyla bizim yaptığımız şey de daha böyle sakin, geride duran, böyle bir çeşit büyük bir yeraltı yapısı. O bütün o büyük yapısal unsurları biraz daha kamufle eden bir çeşit örtü ve onun içerisinden de işte çıkan, yeryüzünde görünen bir sergiye dair unsurların göründüğü bir daha anonim ve coğrafyada belli belirsiz var olan bir yapı. Yani aslında fikir bundan ibaret. Bir rampayla yer altına doğru iniyorsunuz. Yani fiziki tasarlanma koşulları ayrı konular. Ama yapımla ilgili konulara gelecek olursak bence yani her yapıda olduğu gibi belki biraz daha önemli. Bu projeler üretiliyor, yani tasarımlar yapabilirsin. Çok da bunlar iyi olabilirler kağıt üzerinde ama esasen bu yapıların masa başında bir simülasyon maket olarak nasıl göründüğünden çok inşa edildiklerinde nasıl oldukları, yani onun ne olduğunu ve kalitesini belirleyen şey o. Dolayısıyla bu yapım süreci, o sürecin kendisi Bence çok tasarımcı mutlak surette içinde olması gerektiği çok kritik bir şey, aşama ve biz neredeyse işte 100'e yakın saha ziyaretiyle beraber bu yapının her yeriyle, sağıyla, soluyla, önüyle, projede olan olmayan, işte projede çizilmiş ama öyle değil, işte bak bunu böyle çevirelim, bunu böyle bağlayalım, işte betonu böyle dökelim, işte orada kusuru oldu, bunu böyle tekrar yorumlayalım, sergi nesnelerini vesaireyi, bütün bu içeriği tekrar tekrar farklı şekillerde bağlayarak bu sistemi nasıl kurabiliriz diye düşündük. Projenin bir önemli konusu aslında işte bu yapısal unsurlar, bağlanan, görünen, görünmeyen unsur. Esasında bu fonu sağlayan büyük bir peyzaj var. O peyzaj topografyayla ilişkili bir peyzaj ve böyle yani çok kolay gibi görünen ama böyle her yöne değişik topografyayla ilişkili bir meyil var. O meyile bağlanan bir çeşit yeraltı yapısı yapıyoruz. Yani bir kendisi de bir topografya olan ve tercihen o doğal örtünün aynen bu çatının üzerine devam ettiği, yarı kamufle olan bir yüzey. İşte orada mesela bu şey devreye giriyor. Sizin uzmanlık alanınız olan bu yeşil çatılar devreye giriyor ve burada da bence aslında bayağı oldukça da başarılı bir uygulama. Yani bir intensif yeşil şey var. Çatı uygulaması var. Yani neredeyse analog toprakta yetişen tür bitkiler çatıda da devam ediyor. Ve hem insan gözünden baktığınız zaman hem de havadan baktığınız zaman toprak, yani altında yapı olmayan yüzeylerle altında yapı olan çatının olduğu yüzeyler arasındaki ayrımı neredeyse göremediğiniz bir doku, bir texture bu şekilde üretebiliyoruz. Yani esasında bu tip yapılarda görünen unsurlar, tabii mesela burada ne var? İşte duvarlar var, yüzeyler var, işte bu özellikle bu paslanmış kutu var. Ama bütün bu sadeliğe doğru giden yolda o görünmezliği sağlayan bambaşka unsurlar var. Yani onların varlığıyla ancak bu olabiliyor. Yani bir sürü teknik çözümler var. Bunlardan bir tanesi de bu kritik yeşil çatı mevzusu.
Ömer Selçuk Bey, son olarak sizi çok yormadan mimarlık öğrencilerine ve genç mimarlara bir tavsiyeniz var mı? Mesleki bir tavsiyeniz. Ne yapsınlar?
Ya en zor soru bu bence. <laughs> Şöyle olabilir. Bence şey bir konu bu. Kişisel bir mevzu. Yani bir herkese söylenecek böyle bir jenerik bir formül olduğunu düşünmüyorum. Yani bu sadece bu iş için değil, yani birçok iş için de geçerli. Yani merak çok kritik bir şey. Yani gerçekten insan sevdiği şeyi iyi yapabiliyor. Yani istediği, sevdiği ve onunlayken, onunla ilgilenirken keyif aldığı şeyi iyi yapabiliyor. Dolayısıyla mimarlık öyle bir şey. Merak, anlamaya çalışmak yaptığı şeyi. Yani onu Bir ezber olmaktan çıkarıp gerçekten derinleşerek yapmak. Çevresine açık bir duyusal bir tepki silsilesi geliştirmek, bakmak gerçekten. Bunlar herhalde en kritik şeyler mimarlığı yapmak için araçlar diye düşünüyorum.
Ömer Selçuk Bey, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bizi ağırladığınız için ayrıca tekrar teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.